Evet, kazanım 58'deyiz. Şimdi demiş ki burada x üzeri 4 küçüktür y. Şimdi bir kere burada x üzeri 4 kesinlikle ne olacak burada? Büyük eşit 0 gibi düşünebilirim. Doğru mu? Büyük eşit 0. En az 0 olabilir. O zaman y kesinlikle artıdır. Y büyük 0'dır. Bunu kesin söyleyebilirim. Çünkü x üzeri 4 x 0 ise 0 olur. 0 değilse her türlü pozitif olacak. Y büyük 0. Bunu kesin söyledim. Şimdi burada z eksi y küçük 0 var elimde. Büyük 0 var. Y'yi karşıya attığım zaman z büyüktür y. Y de 0'dan büyük. O zaman z 0'dan büyük aynı zamanda ve y'den büyük. Bunu biliyorum zaten. Zaten x, y, z arasında sıralama istiyor. Şimdi x artı z küçük 0. Şimdi bak z artı. Ben z'nin artı olduğunu buldum. Burası artı. Bunun küçük 0 sonucun eksi olması için kesinlikle buradaki x'in eksi olması lazım. Yani mesela burada eksi 7 artı 4 gibi olması lazım. Eksi 7 artı 4 eksi 3 olacak. O zaman x kesin nedir? Küçük 0'dır. Şimdi sıralayacağım zaman y ve z büyük 0. Burada zaten sıralaması var. Z y'den büyük ama x sıfırdan küçük olduğu için x hepsinden küçük olacak. O zaman x küçük, y küçük, z olacak. Cevabım D seçeneği oldu. İkinci sorudayım. X büyük 0, x artı. X artıysa y de artıdır. Neden? Sonuç büyük 0. Artı bölü artı artı yapar. Yani x büyük 0, y büyük 0. Bunu biliyorum. Hangisi her zaman doğrudur diyor. Zaten şuna bakmama bile gerek yok aslında. Ben direkt bunları taraf tarafa toplayınca x artı y büyük 0, bu her zaman doğrudur. Cevabım olur ama bunu da kontrol edelim. Y artıysa z eksidir. Bunu biliyorum. Şimdi bak y artı z eksi. Bu her zaman küçük 0 olur mu? Olmaz. Hayır. Mesela bu artı 7. Burası eksi 3 olsun. Artı 7 eksi 3 4. Büyük 0 oldu. Bu her zaman doğru değil. Y çarpı z büyük 0. Zaten yanlış. Biri artı biri eksi. X artı z büyük 0. Şimdi x büyük 0. X artı z eksi. Mesela şöyle yapalım. Şuraya eksi 7 verelim. Özür dilerim. Şimdi hangisi? X artıydı. X artıydı, z eksiydi. Şuraya 3 verelim. Şuraya eksi 7 verelim mesela. 3 eksi 7 eksi 4 yaptı. Her zaman büyük 0 sağlamıyor. Küçük 0 da olabiliyor. X çarpı z. X artı z eksi. Bu da zaten direkt yanlış. Cevabım A oldu yani. Üçüncü sorudayım. A artı C kare küçük 0. Bir kere C kare kesinlikle ya sıfırdır ya pozitiftir. Artı gibi düşüneceğim burayı. Bu küçük sıfırsa kesinlikle 0 olsa bile C kare. Bu A küçük 0 olması lazım. Yani A eksi. A küçük 0. Onu söyleyebilirim direkt. Şimdi şuraya bakıyorum. AB eksi AC. A parantezinde B eksi C küçük 0 eksi. A eksi ise B eksi C artı. Yani B eksi C büyük 0 mı? Bunu söyleyebilir miyim? Eksi çarpı artı eksi yapar. B büyük C geldi. Bunu söyleyebilirim. Şimdi A üzeri 4 artı bir ifade çift kuvvet olduğu için o zaman C de artıdır. Şimdi C artıysa B de artıdır. O zaman bak B büyük B C'den büyük. Artı A sıfırdan küçük olduğu için hepsinden küçük olacak. O zaman A küçük C küçük B, yani B büyük C büyük A gibi bir sıralama elde ettim. Baktığım zaman C seçeneği benim cevabım oldu. Devam ediyorum dördüncü soruyla. Şimdi bak y üzeri 4 artı çift kuvvet. Çift kuvvetleri yakalıyorum direkt. O zaman z eksi neden küçük 0? Z eksi oldu. Z küçük 0. Buradan baktığım zaman z büyük y geldi. Bunu karşıya attığım zaman z eksi y. Bunların ikisi de sıfırdan küçük. Çünkü z eksi y z'den de küçük, o da kesin eksi olacak. Şimdi bak z eksi y eksi y ve z eksi eksi çarpı eksi artı. Sonuç artıysa bu artı olması lazım. Artı çarpı artı artı olacak. Yani x de sıfırdan büyük olacak. Artı olduğu için. O zaman sıralamam direkt çıktı ortaya bak zaten. Sıfırı aradan çıkarırsam x büyük z büyük y'yi elde ettim. Cevabım B seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.